Barda Köprüsü'nü arkamıza aldık. Hanımları yanımıza aldık. Yemekler önümüzde. Daha ne isteriz? Bin şükür. Kerem'le şükür değil mi kızlar? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Adınız ne?
Adım Hürü Savaş.
Hürü.
Evet.
Kız Hürü ne demek?
Huri'den gelme aslında da Hürü olarak yazılmış kimlikte.
Ha, Huri.
Aynen.
Neden böyle bir isim koymuşlar Huri abla?
Yani nenemin ismi.
Ha, oradan.
O sebepten konmuş, evet.
Buralı mısın?
Buralıyım, Karahisarlıyım.
Karahisarlı hanımlar nasıl olur abla?
Karahisarlı hanımlar çok becerikli olur, çok çalışkan olur, zeki olur, akıllı olurlar.
Hı hı. Oh. Ya.
Yani
Zeki'den kastın ne hayatım?
evinin işlerini, ihtiyaçlarını çok rahatlıkla, kolay.
Kocasını böyle parmağında oynatır filan.
Yok, o kadar değil de. <laughs>
<laughs> Niye güldün kız?
Yani
Sen kocanı parmağında oynatıyorsun herhalde.
Yok ya, saygım sonsuz.
Ay canım benim. Nerelisin?
Maraş Andırınlıyım ben. Kahramanmaraş'tan gelin geldim Karisalı'ya.
Oo. Ha, bu işi tam sana sormak lazım işte.
Evet.
Karahisarlılar nasıl kız?
Çok iyiler. Allah razı olsun insanları. Ben beğeniyorum.
Nereden buldun kocanı?
Görücü usulü evlendik eşimle.
Kim bağlantı kurdu ta Maraş'a?
Burada kız kardeşim okuyordu. Onun vesilesiyle gezmeye gelmişti. Kayınvalidem görmüş.
Nerede gördü seni kız?
Burada Karisal'da.
Tamam ama nerede? Parkta mı, bahçede mi?
Yok, komşulara geldiydik. Yani tanıdığım biri vardı.
Ha?
Orada görünce geldiler, istediler. Kısmetmiş.
Nasibe bak ya.
Evet.
Peki mutlu musun hayatında?
Evet, çok mutluyum. Allah razı olsun.
Ya pek mutlusun belli.
Evet.
Kocan nasıl? <laughs> İyi mi?
Çok iyi. Allah razı olsun.
Ne iş yapıyor kocan?
Belediyede çalışıyor. Garson.
Ha. Buradaki bütün hanımlar Karahisarlı mı?
Evet.
evet.
Kahramanmaraşlı bir hanımefendiyi neden aranıza aldınız hanımefendi?
Ya gelinimiz gelin gittiği yerin bireyi olduğu için gelin gittiği yere çekermiş, artık Karisallı gelinimiz de.
Nokta.
Evet, noktalı.
Nokta. Bu kadar yani. Gittiğin yerli oluyorsun.
Evet.
Genelde adamlara hanım köylü oluyor diyorlar ama böyle gelinlere ne derler buralarda?
Yani benzemese bile gelin gittiği yerde kaynanasına benzetirler. Buranın terimiyle.
Hı hı.
Gelin gittiği yere benzer, çeker.
Hı hı.
Hani onun hareketlerini bile herhalde saygıdan olsa gerek kayınvalidelerin birçok hareket ve hallerini gelinler evet baka baka kararıyoruz herhalde.
Üzüm üzüme baka baka kararır. <laughs> Aynen. Sen nerelisin abla?
Ben Karisalı Beydemir köyünde doğdum.
Hı hı.
Karisalı'da oturuyorum.
Gelinin var mı?
Gelinim yok ama yani oğlum everecek yaşta oğlum var.
Ya maşallah.
Evet.
Adınız ne?
Saniye Usta.
Saniye abla var ya, öyle bir kayınvalide olursun ki sen.
Öyle mi?
Of, okkalı bir kayınvalide.
Nasıl? İyi mi kötü mü?
<laughs> Okkalı.
<laughs> Kötü mü iyi mi? <laughs>
Bilmiyorum valla nasıl olunur da. Genelde burada kadınların hani gelin kaynana ilişkileri nasıl olur ben bilmiyorum. Kayınvalidem vardır.
Var, evet var.
Nasıl bir kadın?
84 yaşında kayınvalidem var.
Oo maşallah.
Yani iyidir, Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin.
Hı hı.
Yani saygımız sonsuzdur. Yani uyum içerisinde herkes birbirine saygıyı kaybetmediği sürece gayet güzel ilişkiler kurulabiliyor.
Peki siz hanımefendi pek büzüldünüz oralarda, kıyamam. <laughs> Canım benim. İsminiz ne?
Emine Genç.
Emineciğim sen nerelisin?
Ben Güvenç'tenim.
Orası neresi kız?
Karisal'e girmeden önceki köy.
Ha, o zaman sen pek Karahisarlı sayılmazsın.
Karisallıyım. <laughs>
<laughs> Girmeden önceki köy nasıl oluyor?
Bir önceki köy gelmeden önceki Karisal'ın bir
Karahisar'ın bir köyü.
Ha,
parçası.
Karahisar'ın bir köyü.
anladım. Peki kayınvaliden var mı?
Evet var kayınvalidem.
Nasıl?
İyi çok şükür. Allah razı olsun.
Vallahi pek iyi değil galiba.
<laughs> Yok yok iyi.
İyi mi?
<laughs> Evet iyi.
Eziyet eder mi?
Yok. Sağ olsunlar yok Allah razı olsun.
Etmez mi?
İyi.
Şimdi bu hanımlar nereden toplandılar? Hepiniz akraba mısınız birbirinize?
Yok değiliz. Karahisarlı Belediyesi'nde çalışıyoruz beraber arkadaşlarla.
Ha, ay evet canlarım benim.
Belediye çalışanlarıyız biz, evet. Evet.
Peki orada bekar var mı? Onlar da Karahisarlı mı?
İrem Hanım bekar. Karahisarlı evet. Bir de
Cennet.
Ben de bekarım.
Cennet Hanım bekar.
Ben de bekarım hayatım.
Aa, 3 tane bekar var.
Ay aynen. Sultan mı?
Sultanlık.
Ha, bekarlık sultanlık, doğru söylüyorsun vallahi. Bunu en iyi bizler söyleriz. Şimdi kızlar, burada neler yaptınız bir anlatın bakalım. Karahisarlı hanımlar çok marifetli diyorlar. Sana sormuyorum gelin. <laughs>
Bence sorman gerekiyor. Çok yetenekli çünkü.
Ay canım benim ya. Şaka yapıyorum tabii ki. Sen aslında sonradan ayak uydurmak bir şeye zordur yani hani.
Yok öyle değil işte.
Nasıl?
Daha tutkun, daha iş bildiğimiz için, iş kadın olduğumuz için daha hiçbir şeyde zorlanmadım yani. Evet.
Yo, nasıl oluyor o işler kız?
Ya, beceriden oluyor ya, yetenek anadan öğrenme.
Anlatsana. Bence aşktan oluyor. Sen kocanı çok seviyorsun ya, her işi becermek istiyorsun.
Yok öyle değil işte. Yani yeteneğim anne evinden var zaten, becerim.
Nasıl? Hmm.
Burada da sürdürdük. Aynı yöreselli bizim orada da aynı olduğu için el yapıları, işleri, yemekleri falan devam ettirdik yani.
Aha. Annen sana nasıl öğretti bu işleri?
Annem hiç öğretmedi, babam söyledi bana genellikle.
Nasıl yani? <laughs>
Annem biz çiftçiydi annem gel. Onlar o hayvanla uğraştığı için evde durmazdı.
Ha.
Ev kızı olarak bizdik, ablam, kardeşim.
Ha.
Babam da bize şunu şunu yapın kızım dediğinde onu yapardık yani. Öğrendik öyle zamanla, hepsini öğrendik.
Annen olmadan nasıl öğrendiniz?
Öğrenmek gerek yok, göz kulak yok ne öğreniyorsun yani.
O ne demek yani?
Yapıyorsun yani. Beceri olduktan sonra yapıyorsun zaten, algıladıktan sonra, o işi bildikten sonra.
Annen yaparken izleye izleye.
Yok annemle görmedim diyorum bak, babam bize. Babam şunu şöyle yapın kızım, şu yemeği böyle yapın. Diğer yemeklerde abladan işte komşudan veren kimden görüyorsan yapıyorsun bunları.
Aa, baban peki yemek mi yapıyordu evde?
Evet, türlü yapar, fasulye yapar, kuru fasulye, nohut. Altı çeşit menüyü ben babamdan öğrendim.
Anneni dışarıya çal...
Babam dedi ki 6 çeşit menü öğrendiysen kızım dedi, 6 çeşit de komşulardan öğrenirsin. Aldı sana yemek menüsü bitti dedi haftalık.
<laughs>
<laughs> Süpermiş. Evet.
Ne öğrendin?
Kuru fasulye, yeşil fasulye, patlıcan türlüsü, pilav, makarna, bunları çok yapardı babam.
Aha. <laughs> Başka?
Bunları öğrendik.
Peki annen ne iş yapıyordu?
Annem çiftçiydi ya, hayvanlarla uğraşırdı. Sağmaydı, onları gezdirmeydi dağda.
Adam ne akıllı gördün değil mi? Bütün zor işleri hanımı göndermiş. Kolay işlerin hepsini kendi yapmış.
Ya babam da ilgilenirdi de hani genellikle babam şunu böyle yapın diye bize hep babam söylerdi yani, anlatırdı. Annem sessizdi biraz babama göre. Babam daha çok yani yönetirdi bizi.
Ay vallahi bunu da ilk defa duydum. Değil mi? Sonra seni dinlemek pek bir keyifli ya. Anlat dinleyelim abla sonra.
<laughs> Yemekleri nasıl yapıyordun Maraş'ta?
Sonrası yapıyoruz işte, dolmaydı, sarmaydı, köfteydi.
Hı hı.
Bunları genellikle çok yaparız işte.
Maraş'ta da güzel yemek kültürü var tabii, aynen.
Saç altı çörek yaparlar orada bizim.
Adana'da pek yabancı değil, yabancılamazsın.
İçli köfteyi. Yani işte yok, hiç yabancılık çekmedim yani.
Mesela buradaki yemeklerin hangisi Adana'ya, yani buradaki yemeklerin hepsi Karahisarlı'nın yemekleri değil mi?
Evet.
Sen bunları biliyor muydun babanın evinde? Yok.
Biliyorum, biz ona mantı deriz. Bizim orada içli köfteye, köfte yine. Sarma, sıkma börek orada da var bizim memlekette.
Tamam. Tamam.
Basıyoruz burada.
Yüksük çorbası deriz ona biz.
Bu da topalak çorbası.
Bu ne? Topalak çorbası mı? Ay, harbiden burası güzel bir yermiş. Bu tatlılar ne kızlar?
Karakuş tatlımızdır.
Karakuş mu?
Karisalı'ya özgü, evet.
Ha,
Diğeri de şekerpare, karışık irmikle yapılan. Siparişler alıyor, dışarıya da gönderiyor.
Maşallah, maşallah. Burada genelde insanlar herhalde %90'ı Yörük değil mi?
Evet.
Evet, yörük.
Sizler de Yörüksünüz.
Yörüyüz, evet.
Sizde var mı Yörüklük?
Vardır illa ki ya. Yörük yere gelin geldiysem.
<laughs> Vardır illaki, doğru. Yörük çadırımızın altında güzel Karahisarlı yemekleri hazırlanmış. Tadına bakayım. Kızlar beni davet ettiler. Çok teşekkür ederim kızlar. İyi ki varsınız. Arkamızda var da köprüsü. Şalvarımızı giydik, yazmamızı taktık. Olmazsa olmazımız.
Kavanozdaki de süt reçellerimiz burada yapılıyor.
Kim yaptı?
Burada yapıldı.
Neydi bu abla?
Yüksük çorbası.
Yüksük Huri Hanım. Yüksük çorbamızı yiyoruz.
Afiyet olsun canım.
Teşekkür ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kızların elleriyle yaptığı işi köfte yiyelim. Yalnız başımı da öyle sıkı bağlamışsınız ki çenem oynamıyor vallahi. <laughs> Çukurova bölgesinin olmazsa olmazı sıkma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.